Bugün de çok istemek konumuzu işleyeceğiz beraberce. Çok istemek deyince tabii ki aklımıza bir sürü şey geliyor olabilir. Çünkü istemek eylemi biliyorsunuz ki hayatımızda her zaman bizim yer edinen ve sürekli bir şeyler istediğimiz bir hayatta yaşıyoruz, değil mi? Her gün kalkıp diyoruz ki bugün sağlıklı olmayı istiyoruz, işte bugün çok para kazanmayı istiyoruz, güzel yerlere gitmek istiyoruz, iş yerinde huzurlu olmak istiyoruz. Yani belki maddelerce şeyler sayabiliriz değil mi istemekle ilgili? Aslında istemekle ilgili de bugün bizler umut, korku gibi, belki kaygılar gibi, inançlar gibi yine harekete dayalı sürecimizle alakalı konuları ele alıyor olacağız. O yüzden çok çok önemli bir konu üzerine duracağız bugün ve bir tane de sürpriz uygulamamız var. Onu şimdi söylemiyorum. Yayın akışına göre ilerleyen zamanlarda beraber yapacağız.
Evet. Şimdi çok istemek derken ben girişimizi yapayım. Aslında umut ve korku uzantılı olarak ne yapıyor? Düşünce ve inançlara ve çok istemeye neden oluyor aslında. Veya da aslında istememeye de neden oluyor bu şekilde. Yani düşüncelerimiz sayesinde. Kişi ya umutları ya da korkuları için hareket ediyor zaten. Ya umutlarıyla hareket eder ya korkularıyla hareket eder veya hareketsiz bir şekilde kalır. Eğer korkuları önündeyse, önüne engel ise eylemleri yapamamasına, eğer arkasından geliyorsa da ardı ardına yapması anlamına geliyor. Aslında bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Korkular ısırmaya hazır bir köpeğe de benzer aslında. Eğer önünüzde durursa o köpek ne yaparsınız? Geri geri gelmeye başlarsınız. Ama o köpek arkanızdan koşmaya başlarsa ne yaparsınız siz? İlerlemeye başlarsınız. Yani aslında bu istediğimiz şeyler de yine aynı şekilde. Evet, engeller çıkıyordur. Eğer bu engeller önümüzdeyse ne yapıyoruz biz? Geri kaçıyoruz. Ama eğer arkamızdan gelmeye başladıysa bunlar ne yapıyor? Bizim ardı ardına bunları yapmamıza sebep oluyor.
Tabii çok istemek eylemi bizim yani sürecimizle alakası da aslında şurada ortaya çıkıyor. İlgi yasasını hatırlayacak olursanız tabii ki ilgi yasasını anlatılan Deniz Hocam'ın programları, Düşünce Molası programında ve Kalıcı Zayıflama Semineri programında oldukça geniş kapsamlı bir şekilde ilgi yasasını yani ilgi ve ilgisizliği anlatıyor aslında. Buradan da onu izlemenizi tavsiye ederim eş zamanda. Ve bir diğer husus da çok istekli olmak bize ne gibi bir avantaj sağlıyor? Tabii ki yapacağımız eylemi, inançları, algıların kolaylıkla, inançlarımızın ve algılarımızın daha doğrusu kolaylıkla değişmesine sebebiyet veriyor. Daha hızlı olmasını sağlıyor. Çünkü geçen haftalarda ne söylemiştik? İnançlarımız bizim davranışa dönüşüyordu değil mi? O nedenle çok istemek eylemi bizim için tabii ki inançlarımızın, algılarımızın, hayatımızın kolaylaşmasının, istediğimiz hedefe daha hızlı, daha verimli bir şekilde ulaşmamızı sağlıyor. Hatta bir söz vardı değil mi? İstemek başarmanın yarısı gibi de bir söz kullanırlar. Yani katılıyorum da aslında buna, çok katılmadığımı söyleyemem. İstemekle alakalı şimdi elimizden geldiğince fazla fazla işlemeye çalışacağız konuları. Çünkü istemek yeterli bir eylem olmayabiliyor bazen. Bunların da üzerine duracağız. Sadece istiyorum demekle eyleme geçmek aynı şeyler değil tabii ki. Hem istemek hem de bununla beraber inançlarımızın, algılarımızın zaman içerisinde değişip hayatımızda bir eylem haline dönüşmesini sağlayacağız beraberce baktığınız zaman.
Şimdi şöyle aslında bu istemek konusu da bir kişi mesela bir konu hakkında isteksizken neden bir başka insan o konuyu çok ister veya o işi çok yapmak ister veya kişiler bir şeyi neden çok ister veya çok istemenin temelinde hangi düşünceler ve etkenler vardır? Aslında şöyle söyleyelim. Beden aç olduğunda ne oluyor? Kişi yemek yemeyi çok istiyor. Uykusu geldiğinde uyumayı çok istiyor o anda veya tuvalete ihtiyacı geldiyse o an tuvalete gitmeyi çok istiyor. Veya sevdiği birini görmek istiyorsa, o kişiyi çok özlediyse ne yapıyor? O kişinin yanında olmayı çok istiyor. Bakın hep aslında yapmayı istediğimiz şeyi, zihnimizde olan şeyleri, o an ihtiyaç duyduğumuz şeyleri çok fazla istiyoruz. Hani bedenin varlığı ve yaşamın devamlılığı için de zaten ortaya çıkan bu ihtiyaçlar oluştuğunda ne yapıyor? Kişi mantıklı olarak, mantıklı da olsa, mantıklı olmasa da, inançları ona engel olsa da ne yapıyor? İhtiyaçlarını karşılama isteğinde bulunuyor zaten. Ve her şeyi de yok sayarak ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani o an örnek veriyorum, dediğim gibi uyku ihtiyacı varsa o an önüne geçen engelleri bir şekilde yıkıp o uykuya ulaşmaya çalışıyor. Veya dediğim gibi sevdiği birinin yanında olmak istiyorsa ne yapıyor? O engelleri aşıp o sevdiği kişinin yanına gitmeye çalışıyor.